Tarihte uluslararası sistemi derinden etkileyen birçok Osmanlı-Rus savaşı yaşanmıştır. Yaşanan savaşlar her iki devlet açısından da büyük sonuçlar doğurmuş, özellikle Osmanlı açısından yıkıcı sonuçlara sebebiyet vermiştir. Bu savaşlar içerisinde özellikle Kırım Savaşı hem Osmanlı tarihi hem de Avrupa tarihi açısından önemli kırılmaları ifade etmektedir. Bu kırılma günümüzde dahi devam eden uluslararası kutuplaşmayı sembol eden bir kırılma olarak görülebilir. Şimdi gelin hep birlikte bin sekiz yüz elli üçte başlayan ve kanlı şekilde bin sekiz yüz elli altıya kadar süren uluslararası sistemde büyük etkiler bırakan Kırım Savaşı'nı inceleyelim. Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa bunalımı sırasında Osmanlı İmparatorluğu zayıf ve güçsüz bir devlet görüntüsü çizmişti. Rusya bu zayıflığı fark edince Osmanlı'yı yıkmaya yönelik bir politika izlemeye başladı. Bunu gerçekleştirebilmek için de Osmanlı İmparatorluğu'na kontrol ettiği topraklarda yaşayan Katolik ve Ortodoks cemaatlerine çeşitli ayrıcalıklar tanıması hususunda baskı yapıyordu. Yani başka bir anlatımla kutsal toprakları ve dini kullanıyordu. Yine de Rusların işi pek kolay değildi. Çarlık Rusya bu dönemde Katolikliğin dünya çapında savunuculuğunu yapan Fransa ile çatışmaktaydı. Bu politikaların mimarı olan Fransız İmparatoru üçüncü Napolyon, Çarlık Rusya'ya karşı Doğu Hristiyanlığının baniliğini üstlenmek niyetindeydi. Bu durumu bahane eden ve asıl amacı hasta adam olarak baktığı Osmanlı Devleti'ne son vermek olan Çarlık Rusya, Büyük Britanya'ya mirasın paylaşılması teklifinde bulundu. Büyük Britanya, Rusların bu teklifini stratejik sebeplerden ötürü reddetti. Bu tarihten itibaren doğudaki çıkarlarını da düşünerek Rusya'nın karşısında konumlandı ve Osmanlı Devleti ile yakınlaşmaya başladı. Büyük Britanya'nın Osmanlı'nın yanında olmasının bir diğer nedeni ise bin sekiz yüz kırk sekiz devrimleri neticesinde Avusturya İmparatorluğu'na karşı başlayan Macar ayaklanmasının Rusya'nın yardımıyla kanlı şekilde bastırılmış olmasıydı. Bu olay Rusya'nın Avrupa'da güçlenmesinin göstergesi olarak yorumlanmıştı. Büyük Britanya bu ve benzeri sebeplerle Avrupa'daki güç dengesinin kendi aleyhine bozulmasını engellemek istiyor, bu amaç doğrultusunda Rusya'nın güçlenmesinin önüne geçmeye çabalıyordu. Bunların haricinde Osmanlı Devleti'nin dağılması Rusya'nın topraklarını güneye doğru genişletmesi anlamına gelecekti ki bu durum İngilizlerin Asya'daki sömürgelerine, özellikle de Hindistan'a ulaşmasını zorlaştıracaktı. Tüm bu sebeplerden dolayı Büyük Britanya'nın Osmanlı'nın yanında olması ve Rusya'ya karşı Osmanlı'yı desteklemesi sürpriz değildi. Fransa ise Rusya'nın Avrupa güçler dengesinin dışında tutulması konusunda Büyük Britanya hükümetiyle benzer bir politika izliyordu. Bu krizlerin gölgesinde Rusya'nın İstanbul'daki görevli elçisi Alexander Menchikov, Osmanlı'dan Eflak ve Boğdan'ı savaşsız şekilde boşaltmasını istedi. Osmanlı İmparatorluğu'nun bunu reddetmesi üzerine elçi vakit kaybetmeden İstanbul'dan ayrıldı.
Bu olayın akabinde Rus orduları savaş dahi ilan etmeden yirmi iki Haziran bin sekiz yüz elli üçte Eflak ve Boğdan'ı işgal etmek için çıkarma yaptı. Çar birinci Nikolay bu durumun bir savaş başlangıcı kabul edilmemesi gerektiğini açıkladı ve bu müdahalenin bir güvenlik tedbiri olduğunu belirtti. Ancak bu durum Avrupa'nın statüsünü değiştirmeye yönelik bir hareket olarak algılandı ve bunun üzerine Avusturya'nın teklifiyle Viyana'da bir konferans yapıldı. Fakat konferanstan sonuç alınamadı. Tarihler dört Ekim bin sekiz yüz elli üçe geldiğinde Osmanlı İmparatorluğu tarafından Rusya'ya nota verildi. Eflak ile Boğdan'ın on beş gün içerisinde Rus askerlerinden arındırılması istendi. Rusya bu notaya kayıtsız kaldı ve tanınan sürenin sonunda yeni bir Osmanlı-Rus Savaşı fiilen başlamış oldu. Savaşın ana başlangıç noktası Balkanlar'dı. Balkanlarda Osmanlı ile Rus ordusu arasında gerçekleşen muharebelerde Osmanlı ordusunun üstünlüğü açık şekilde görülmekteydi. Bu durumda etkili olan iki ana husus şunlardı. İlk olarak ikinci Mahmut döneminde Osmanlı'nın Avrupa'daki gibi modern ordu ve teçhizatlara geçmesiydi. İkinci husus ise Sultan Abdülmecit tarafından serasker olarak görevlendirilen Ömer Lütfi Paşa'nın askeri zekasıydı. Balkanlarda Rusya için durum o kadar kötüydü ki Çar birinci Nikolay Rus ordusunun başında bulunan Gorçakov'u görevden alarak yerine Mareşal Paskeviç'i görevlendirmek zorunda kalmıştı. Balkanlarda ilerleyiş sağlayamayan Rus ordusu Osmanlı'yı zor durumda bırakmak amacıyla Doğu cephesinden de saldırmaya başladı. Batum üzerinden saldırıya geçen Rus ordusu bu cephede başarılı oldu. Bunun neticesinde Osmanlı Batum'a yardım göndermeye karar verdi. Fakat Batum'a yardım götüren Osmanlı donanması Rus donanması tarafından Sinop açıklarında batırıldı. Ruslar bu hamleyle birlikte Karadeniz'de üstünlüğü ele almış oldu. Savaşı yakından takip eden Avrupalı devletler Karadeniz'de Rus üstünlüğünün oluşmasından, bu üstünlüğün İstanbul'u ve Boğazları etkilemesinden endişelenmeye başladılar. Büyük Britanya ve Fransa tarafları uzlaştırmak için adım attı. Ancak yapılan teklif Rusya tarafından reddedildi. Bunun üzerine Fransa ve Büyük Britanya Rusya'ya bir ultimatom verdiler. Bu dönemde Osmanlı yönetimi hem Büyük Britanya'yı hem de Fransa'yı savaşa çekmek için büyük çaba harcadı. Özellikle Sadrazam Reşit Paşa Fransa ile ciddi ilişkiler kurdu. Rus çarı Büyük Britanya ve Fransa'dan verilen ultimatomu ciddiye almadı. İstekleri kabul etmedi ve Rus ordusuna Tuna Nehri'ni geçerek ilerleme emrini verdi. Bu gelişme üstüne Büyük Britanya ve Fransa Rusya'ya savaş ilan etti. Bu savaş ilanlarından itibaren Tuna, Kafkas ve Karadeniz savaş bölgeleri oldu. Osmanlı İmparatorluğu, Büyük Britanya ve Fransa arasında zorunlu bir müttefiklik başladı. Müttefikler Rusya'yı barışa zorlamak için Kırım Yarımadası'na da bir cephe açmaya karar verdiler. yirmi Eylül bin sekiz yüz elli dörtte otuz bin Fransız, yirmi bir bin Britanyalı ve altmış bin Osmanlı askerinden oluşan müttefik kuvveti seksen dokuz harp ve iki yüz altmış yedi nakliye gemisiyle Kırım'a çıkarma yaptı.
Müttefiklerin beklentisi Kırım'ın kolayca kontrol edilmesiydi. Bu beklenti suya düştü. Ruslar Kırım'ı savunabildiler. Bunun üstüne Kırım'a yüz kırk bin kişilik yeni bir sevkiyat yapıldı. Bu ve bunun gibi sevkiyatlar Kırım Savaşı'nın ilk modern savaş olarak anılmasını sağlayacaktı. Kırım Savaşı sırasında yüz binlerce asker hızlı şekilde savaş bölgesine taşınabilmiş, zırhlı buharlı gemiler kullanılmış, savaş boyunca demir yolları yapılmış, telgraf hatları çekilmişti. Hatta bu telgraf hatları sayesinde dönemin padişahı Sultan Abdülmecit cephedeki durumu yakinen ve detaylı şekilde takip edebiliyordu. Ruslar Kırım'da mağlup oldu ve çekilmek zorunda kaldı. Kafkas cephesinde ise başarılı oldu ve Kars'ı ele geçirdi. Bu sırada Çar birinci Nikolay öldü ve yerine geçen ikinci Alexander gelişen koşullar sebebiyle barış istemek zorunda kaldı. Savaş neticesinde taraf devletler Paris Barış Konferansı'nda toplandılar ve toplantı neticesinde Paris Barış Antlaşması'nı imzaladılar. Anlaşmayla birlikte Rusların Akdeniz'e inmesi engellenmiş, sıcak denizlere inme hayaline ket vurulmuştu. Osmanlı Devleti ve Rusya'nın Karadeniz'de donanma bulundurmamasına karar verildi. Böylece Karadeniz tarafsız deniz statüsü kazanmış oldu. Anlaşmanın en önemli sonucuysa Rusya'nın Avrupa'daki gücünün kırılmasıydı. Böylece Avrupa'da dengeler değişti ve günümüz siyasetinin temeli atıldı. Savaşın getirdiği ekonomik buhran savaşa katılan ülkeler için çok yıkıcı olmuştu. Hatta üçüncü Napolyon Fransa'yı savaşa girmeye ikna eden Sadrazam Reşit Paşa'yı Paris Barış Konferansı'nda görmek istemeyince Osmanlı'nın temsilcisi Mehmet Emin Ali Paşa olmuştu. Savaşın galiplerinden sayılan Osmanlı İmparatorluğu da görünenin aksine savaştan çok büyük zararlar alarak çıkıyordu. Osmanlı İmparatorluğu savaşı yürütebilmek için ödeme yeteneğinin çok üstünde borç almak zorunda kalmıştı. Sanayileşmeyi kaçırdığı için ekonomisi çağ dışı kalmış olan devlet, bu borçların altından kalkamayacak ve bin sekiz yüz seksen bir yılında ikinci Abdülhamit döneminde Duyunu Umumi İdaresi'nin kurulmasıyla Avrupalı devletlerin mali denetimi altına girip ekonomik bağımsızlığını kaybedecekti. Bir diğer yandan Kırım Savaşı'nın ardından Paris Barış Konferansı'nda tartışılan ve anlaşma metninde de yer alan Islahat Fermanı, Osmanlı reform hareketlerinde çok önemli yer tutacaktı. Islahat Fermanı'nın amacı, imparatorluk içindeki herkese Osmanlı yurttaşlığı vererek yasalar önünde dine bakılmaksızın eşitlik sağlamaktı. Islahat Fermanı ile batıda dolaşan liberal düşünceler Osmanlı Devleti'ne girmeye başlayacak, Osmanlı'nın dönüşümünü hızlandıracaktı. Osmanlı Devleti'nin bir Avrupa devleti sayılacağı ve Avrupa hukukundan yararlanacağı yine Paris Barış Konferansı'nda kabul edilmişti. Osmanlı'nın toprak bütünlüğü Avrupalı devletlerin garantisi altına alınmıştı. on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı siyasi tarihi açısından oldukça önemli bir kırılma noktası olarak görülen bu hadise, Türk diplomasisi için de önemli bir başarı olarak görülmüş, denge politikası Osmanlı'nın temel siyaseti haline gelmişti. Ancak diplomasideki bu başarı ve denge politikasının işlevli ilerlemesi çok da uzun sürmedi.
Gözüktüğü üzere Kırım Savaşı'nın bugünlerde yaşanan gelişmelerle birçok ortak noktası var. Vladimir Putin, Ukrayna'ya başlattığı askeri harekatı işgal olarak değil, özel askeri operasyon olarak değerlendirdi ve bu özel askeri operasyonun güvenlik için yapıldığını iddia etti. Ruslar yıllar önce Eflak ve Boğdan'ı işgal ettiğinde de Çar birinci Nikolay bunun bir savaş olmadığını, güvenlik gerekçeli bir karar olduğunu söylemişti. Rusya İmparatorluğu'nun İstanbul'u ve Boğazları ele geçirme ihtimali Fransa'nın ve Britanya'nın savaşa girmesine sebep olacak kadar kabul edilemez görülüyordu. iki bin yirmi ikide Ukrayna'nın işgaliyle başlayan krizde de Boğazlar pek çok kez gündeme geldi. Avrupalı devletler Rusya'nın saldırganlığını kırmak ve Rusya'nın Avrupa kıtası üstünde potansiyel bir hakimiyetini engellemek için aynı Kırım Savaşı'nda olduğu gibi birlikte hareket etti. İlk modern savaş olarak bilinen Kırım Savaşı aslında bugünkü uluslararası sistemin temelini oluşturan önemli bir dönüm noktası. Bu savaş tarihi, siyasi ve askeri gelişmelerin dışında birçok kültürel ve entelektüel iz de bıraktı. Bu savaşta geçen birçok kahramanlık hikayesi ulusların tarihine altın harflerle kazındı. Bu hikayelerin ana aktörlerinden biri de savaşın hararetli geçtiği Ekim bin sekiz yüz elli dört tarihindeki Balaklava Muharebesi'ne damga vuran İngiliz süvarileri oldu. Lord Cardigan liderliğindeki İngiliz hafif süvari tugayı muntazam olarak hazırlanmış bir Rus topçu birliğine karşı hücuma geçme emri almıştı. altı yüz kişilik bu tugay Rus mevzilerine yaklaşacak güçte bile değildi. Taarruz emri başkomutanlığın gönderdiği emrin yanlış kaleme alınmasıyla Tugay'a ulaşmıştı ve böylece bu emir bir intihar görevine dönüştü. Görevin imkansızlığına rağmen komuta kademesinin kesin emri üzerine İngiliz süvariler Rus topçu mevzilerine karşı hücuma geçti ve ağır kayıplar verdi. Savaşın önemli anlarından olan bu durum filmlere, şiirlere konu oldu. İngiliz Tugayı'nın kahramanlığı nesiller boyu konuşuldu. Rus toplumunun direklerinden olan Tolstoy ise Kırım Savaşı'nı yaşayanlar arasındaydı. Topçu astsubay olarak görev yaptı, barut kokusu içinde savaşı tecrübe etti ve yazar olmaya karar verdi. Kırım Savaşı'nı tüm gerçekliğiyle edebi şekilde anlattığı Sivastopol Öyküleri isimli eseriyle dünya edebiyatına damga vurdu. Kırım Savaşı aynı zamanda ilk modern savaş fotoğraflarından birine ev sahipliği yaptı. bin sekiz yüz elli beş yılında İngiliz gazeteci Roger Fenton, Kırım Savaşı'nın sonlarına doğru bölgeye gelmiş ve tarihe geçecek fotoğraflar çekmişti. Bu fotoğraflar Avrupa'da büyük yankı uyandırdı ve savaşın gerçekliğini gün yüzüne serdi. Bu fotoğraflardan özellikle Ölüm Gölgesi Vadisi başlıklı fotoğraf öne çıktı. Çevrede hiç asker olmamasına rağmen arazinin top gülleleriyle dolu olması savaşın izlerinin hissedilmesi açısından fotoğrafa Avrupa'da büyük ilgi uyandırmıştı.
Osmanlı tarafındaysa dönemin önemli kişilerinden olan Namık Kemal, Vatan Yahut Silistre adlı tiyatro eseriyle Türk edebiyatına önemli katkıda bulunmuştu. Namık Kemal'in en fazla tartışmaya yol açan ve eleştiriye maruz kalan piyesi Vatan Yahut Silistre'ydi. Ancak bu eser onun kişiliğinin sembolü oldu. Eserin ilk sahnelenmesinden sonra izleyicilerin başlattıkları gösteri ve olaylar sonrası Namık Kemal tutuklanarak Mağusa'ya sürüldü. Bugünkü videoda uluslararası sistemi şekillendiren, günümüze kadar etkileri olan Kırım Savaşı'nı işledik. Videoyu beğendiyseniz daha fazla insana ulaşması için beğen tuşuna basmayı, bu tip videolardan haberdar olmak için abone olup zili açmayı unutmayın.